Beşiktaş, Al-Ahli'de oynayan Roberto Firmino ile temasta. Beşiktaş oyuncunun son fiziksel durumuyla ilgili geniş bir araştırma yapıyor. Juventus'ta Kenan Yıldız, Wydad A C karşısında hat-trick yaptı. Fenerbahçe, Jordan Barrera için Junior F C ile temasta. Real Madrid'in bir numaralı doksan üç yıllık üyesi Sergio Nieto hayata veda etti. Nieto, Real Madrid'in on beş Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu gören tek üyeydi. Zenit'in Beşiktaş orta saha oyuncusu Gedson Fernandes için transfer talebinde bulunduğu bilgisini doğrulayabilir misiniz? Zenit Yönetim Kurulu Başkanı Medvedev, uyduruyorlar. Martinelli için Bayern Münih teklif vermeye hazırlanıyor. Beşiktaş'ta Valerien Ismael döneminde kondisyoner olarak görev yapan Johnny Northeast, yeni sezonda Ole Gunnar Solskjaer'in ekibinde yer alacak. Fenerbahçe, Jonathan David'e üç yıl için toplam elli beş milyon euro teklif etti. Theo Hernandez artık Al Hilal'e transfer olmayı kabul ediyor. Zenit, Wendel'i satmaya karar verdi. Fiyat otuz milyon euro. Filenin Sultanları Brezilya'ya mağlup olarak sekiz maç sonra ilk mağlubiyetini aldı. Paul Pogba Monaco'da. Fransız orta saha ile iki yıllık sözleşme imzalanacak. Al Nassr'ın teknik direktör listesinin başında Okan Buruk yer alıyor. Ukraynalı ön libero Sergiy Sydorchuk, iki bin on dokuz yılında Beşiktaş'a transferinin son anda iptal olduğunu açıkladı. Havalimanına doğru yola çıkmıştım. Beni aradılar, geri dön dediler. Benim yerime Elneny'yi almışlar. Galatasaray, Kepa ile temas kurdu ama o transferde Arsenal önde. Phoenix Suns, Kevin Durant'i Houston Rockets'a takasladı. Roma'nın yirmi beş yaşındaki sağ beki Saud Abdulhamid Beşiktaş'a önerildi. Solskjaer, oyuncunun transferine onay vermedi. Eyüpspor, Hamburg ile sözleşmesi sona eren Davie Selke'ye resmi teklif yaptı. Selke ile Hamburg'da sözleşme uzatmak istiyor. Galatasaraylı futbolcu Mario Lemina, iki çocuğunun annesine evlenme teklif etti. Taraftar, başkanım bize Quaresma al, yirmi dakika oynasın yeter. Serdal Adalı, yeni Quaresma alacağım. Infantino, A B D M L S beş yıl içinde dünyanın en iyi liglerinden biri olacak. Deco, Wojciech Szczesny önümüzdeki sezon bizimle kalmak için yeni bir sözleşme imzalayacak. Burak Yılmaz, Kasımpaşa ile yolların ayrıldığını açıkladı. Galatasaray Aaron Ramsdale ile ilgileniyor. Lamine Yamal, bekar ve mutluyum.